F2 değerine baktığımızda y'nin 1 olduğunu görüyoruz. Burası 1'dir. F1 değeri ise kapalı nokta burada olduğu için yukarı çıkıyoruz. 4 olduğunu görüyoruz. Burası 4'tür. Fonksiyonun tersinde y'nin 0 olduğu yere bakalım. Burada y'nin 0 olduğu yer x ekseni üzerinde kestiği yer eksi 4'tür. Dolayısıyla bunun cevabı eksi 4. Fonksiyonun kendisinde eksi 2. Bakıyoruz, kapalı noktamız burada olduğu için eksi 2 için 2 oluyor. Şunun cevabı da 2'dir. F0 dediğimizde 0 için yukarı çıkıyoruz. 4. Bunun cevabı da 4'tür. Fonksiyonun tersinde 2. Y'de 2'yi arıyoruz. Bulduk. Sağa değil sola gidiyoruz. Çünkü burada açık aralık, açık nokta. Burada kapalı nokta var. Eksi 2'ymiş. Bunun cevabı da eksi 2. Yerine yazarsak 5 bölü eksi 4 artı 2'den eksi 2 çarpı 4 bölü eksi 2 gelir. Eksi 2 ile eksi 2 4 yapar. Sonuç 5 olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.